Her sabah uyandığında beni farz et yanında. Böylece kolaylaşır her şey birden. Bakarsın gelirim aniden.
Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine, kalbim durmuşsa inan çarpar seninle. Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine, kalbim durmuşsa inan çarpar seninle. Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine, kalbim durmuşsa inan çarpar seninle.